Bazı zafi hareketler gördüm. Şimdi kardeş, yap bakayım. Tutar eli, büker böyle, cobu nereye bastırır. Şimdi bakın. O eli bana bükmesi yukarıya da aşağı benim avantajımadır. Çünkü diğer tarafa doğru büktüğü zaman ben döneceğim tarafa dönen tekmeyi daha iyi ayarlarım. Eli bükmeli yap. Büktüğü zaman.
Böyle bastırdı yani.
Böyle, bu şekilde. Bu şekilde bastırırsa dönen tekme yapamam. Bu şekilde ancak bastır, cobu da bastır. Bu şekilde ancak bastırırsa ne yapabilirim? Elimin açılacağı tarafa uçabilirim. Yani yere uçarsam geriye doğru tekme vururum. O şekilde kurtulabilirim. Diğer hareket neydi? Bir de bükmeli yap. Bükmeli. Yani yan tarafa doğru bükerdi. Ben ararsam hareket edeyim, daha fazla büker. Ben o şekilde nereye doğru dönebilirim elimi kurtarayım diye? Ön tarafa. Ön tarafa dönebilirsem bu şekilde vururum. Diye bir hareket daha vardı. Ha. Cobu alt taraftan sokar. Sokar öne doğru, yukarıya doğru bastırır. Üstten de kilitler. Şimdi bastır, yukarıya doğru hareket edemeyim. Şimdi o cop elime gelir. Bastır, üstten de bastır. Bir dakika, görmeyeyim ben. Üstten de bastır, alttan bastırdı, üstten de bastırdı. Bir hareket, ayağımı kaldırdığımda değnek elime gelir. Yani tek hareket, ayağını kaldırdım, değnek eline gelir.